Ya hadi görüşürüz, siz fındıktan anlarsınız. Hadi haydi görüşürüz. Balıkçı adam ya. Balıkçı adam fındıktan ne anlar ya? Sen bakma oğlum bunların dediklerine ya. Bak fındık dediğin çeşit çeşit ya. Bu fındık dediğin var ya, o mübarek yani.
Yok. Bu boşuna gelmedi buraya apar topar.
Onun tombulu var, palazı var, fuşyası var. Fuşya demiyorum, o renk. Fuşya diyorum, o var.
Ne yani Şimal? Kenan'a mı inanıyorsun gerçekten?
İnce karası var, kalın karası var. Çakıldak var, kargalık ya.
Ne bileyim Aslı.
Var oğlu var ya.
Hı?
Bak fındık dediğin o kadar da çok değil yani.
Bak kesin bir şey var.
Bu fındık deyip geçmeyeceksin ya.
Yok Levent babamı merak etmiş de gelmiş de.
Önemli bunlar yani.
Ya Kenan gerçekten doğru söylüyorsa?
Ay aman bırak. Bu kumun zararlısı ne doğru söyleyecek be? Ama tamam kuzum. Madem öyle sen geç içeri. Ben bir yolunu bulup göndereceğim. Ne konuşacaksan konuş rahatla. Sonra defolup gitsin şu.
Onu nasıl yapacaksın?
Merak etme. İş bende.
Ha bir de bizim orada yayla... Bak. Kafkasör hiç nereden duyacaksın ya? Hiçbir şey de bilmiyorsunuz. Bizim orada yayladır ya. Gidersek oraya bir de festivale denk gelirse var ya.
Ay Emine ablacığım ben yardım edeyim sana.
O kadar rengarenk olur. Çok güzel olur diyorum sana. Çok da fena olur yani. Kafkasör yaylasında bir festival yap.
Buyur Kenancığım. Kız! Ne parçalıyor çocuğu? Ay öyle elimden düşüverdi ya. Ay canım çok acıyor mu? Bakayım bir. Ay çok da yandı, çok oldu. Üstü başı battı hep bunun.
Vurmasana.
Çok acıyor mu?
Acıyor, acıyor.
Ben bunu bir bezle sileyim, bir şey yapayım ben buna. Hadi sen şey yapma, ben halledeceğim Emine ablacığım.
Yaktın beni Aslı var ya, yaktın, yaktın.
Ay cehennemlerde yanasın inşallah, bu da onun provası olsun. Al konuşacağım konuşacağım tutturdum, ne konuşacaksan konuş.
Şimal?
Aslı getireceğim dediğim bu muydu? Ay getirdim mi getirdim. Getirdim mi getirdim. Ne konuşacaksan konuş, 2 dakika vaktim var sonra defol git.
Ya biz daha sizi tabii ağırlayamadık şimdi. Artvin'in de yemekleri Antep kadar vardır yani. Bayağı da bir... Ya sen ne kıvranıyorsun ya?
Çok affedersiniz, ben bir lavaboyu kullanabilir miyim? Sıkıştım da.
Tuvalet mi diyorsun?
Evet, tuvalet. Kusura bakmayın, aniden geldi de.
Bir gün.
Tuvalet de iyi çalıştı ha.
Dur bak izleteceğim ben şimdi sana, bir dakika.
Ne izleteceksin ya?
Dur bir dakika bekle. Niye açılmıyor bu ya?
Ay yeter artık Kenan, fenalık geldi ha. Bıktık senin saçmalıklarından ya. Düş yakamızdan kardeşim, bela mısın nesin sen?
Bu nedir ya? Allah havle ve la kuvvet. Herkes de tuvalet için izin istiyor. İlkokul mu la burası? Adamın hayırlısı bizi bulmuyor ya zaten.
Ne uğraşıyorsun yine?
Ama bunu mutlaka görmen lazım Şimal.
Şimal bırak sen de ilgilenme lütfen şununla.
Ne yapıyorsun lan burada? Niye gitmedin?
Niye gideyim abicim? Ne olup bittiğini anlamaya çalışıyoruz burada.
Ne olup bitiyormuş?
Açıl sen de artık, açıl. Ha, bak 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 bak. Ha.
Ne oldu? Oynatmıyor işte.
İzleteceğim sana bunu, bekle.
Ya sen ne işler peşindesin arkadaşım? Bir saattir
Kardeşim beni affet.
Niye?
Böyle olsun istemezdim. Derin bir nefes al. Kendini bana bırak. 1, 2, 3.
Ah! Levent düştü. Aman Allah'ım. Levent düştü, gördünüz mü? Levent! İmdat! İmdat! Levent! Ne olur aç gözünü, gözü açıkmış. Kardeşim ne olursun ya, gördün ne oldu baldır ya. Ay bakamayacağım. Çok kötü oldu Allah'ım. Ya bir şeyler yapsanız da doktor yok mu? Doktor! Sen doktor değil misin? Ne yapıyorsun orada? Gelsene buraya. Nerede kaldın senin Hipokrat yeminin? Baksana kardeşime.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Telefonum! Telefonum düştü. Ya bırak telefonu. Arkadaşım ölüyor. Kardeşim ölüyor. Yetişin imdat!
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Vallahi bilmiyorum ne olduğunu. Buradan böyle yuvarlandı, sallan sallan. Kafayı da vurmuş olabilir. Baksanıza hafıza kaybı yaşıyorum. Levent. Ya doktor bey nabzına bakar mısınız? Çok fena. Ben onsuz yaşayamam. Her şeyim ona emanet. Levent!
Ay ne yapsak, bir ambulans falan mı arasak acaba?
Ne ambulansı be? Ne ambulansı? Piknik tüpü. Ne karıştırıyor ortalığı? Doktor var burada. Doktor var. Ne ambulansı? Ambulans. Aferin kız. Ambulans. Ambulans aramamız lazım. Ben hemen ambulans arayayım. Ambulans. Alo. Ambulans. Ambulans. Neredesiniz? Ben ambulansa adres tarif yapayım. Ambulans.
Ya bir şey yok mu? Boyunluk yok mu evde?
Ha, yukarıda vardı. Var var.
Ah!
Uşağım nasıl oldun? İyi misin?
Aa, boynum.
Kenan bu olur mu?
Olur, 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 olur.
Aman. Yavaş. Oo. Oh. E ambulans nerede? Aramadın mı?
Ya nerede kaldı ya ambulans? Aramadın mı?
Aradım. Aramaz olur muyum hiç? Aradım. Gelmiyor. İstanbul trafiği. Bu trafikte bir yerden bir yere gitmek mümkünatı var mı hiç? Ben dayanamayacağım. Eller titremeye başladı, gördün mü? Ben en iyisi kardeşimi hastaneye götüreyim. Kardeşim hiç merak etme. En iyi hastaneye gidip en iyi tetkikleri yaptıracağız sana. Bak doktorda bir şey yok dedi. Kalk hadi.
Ambulans gelmeden kıpırdatmasa mıydık acaba Civan?
İyiyim ben ya. İyiyim.
İyiymiş, gördün mü? Çok iyiymiş. İyisin kardeşim. Hadi gel.
Allah seni ya.
Şimdi şükür bu işten de kurtulduk.
Vallahi bravo kardeşim. Biraz daha çabalarsan birimizi kodese, öbürümüzü de mezara gönderip rahat edeceksin. Bu iş nereye gidiyor Civan?
Kardeşim vallahi haklısın, kusura bakma ama merak etme, her şey güzel olacak. Arkana yaslan, şovumu izle, tamam mı? Hadi dur. Telefon. Leo telefon burada olacak. Leo telefonu ara. Leo telefonu ara, telefonu bul. Oğlum burada bir yer olması lazım ben. Buraya attım ya. Aman neyse. Zaten telefon Kenan'da değil. Kimde olduğunda bir önemi yok. Hadi gidiyoruz. Gel. Gelsin oğlum. Yürü. Oh.
Yok, yok. Aldı. O aldı. Civan aldı. Şimal bak seninle evlenmeni dinle biliyor musun? Bir dinle beni bak. Lütfen, lütfen.
Ya yeter. Yeter. Vallahi yeter, ben bıktım bu işten. Defol git buradan Kenan. Defol git. Bir daha da sakın Aslı'yı falan bahane ederek buraya girme. Çok kötü olacak ha.
Şimal ne olur bak sonuna kadar dinlemen lazım. Öğrenmen gereken şeyler var.
Ay bir git. Ay bir git ya. Kız defol git dedi, hala gitmiyorsun. Yürü git. Hadi.
De Aslı. Kızım. Ne bağırıyorsunuz ya? Ne bu gürültü ya?
Hiç şey Dursun babacığım. Kenan'ı hastaneden aradılar da acil gitmesi gerekiyormuş. Ben de onu yolcu ediyordum.
Ha, kolay gelsin. Sağlık beklemez tabii oğlum.
Hadi görüşürüz canım. Hoşça kal. Hadi. Bay bay, ben seni ararım.